Merhabalar herkese arkadaşlar. Salı günleri çektiğimiz değerlendirme videosu yine bu hafta geçen haftaki maçları yorumlamakla başlayacağım arkadaşlar. Geçen hafta bize verdiği sürprizlerden genel olarak bir sürpriz yüzdesi çok çalışmadı. Fakat size verdiğim tahminlerde, sürpriz tahminlerinde hem sürprizi deneyip hem de maç tutan sonucu bulmak beni çok mutlu etti. Örnek vermek gerekirse arkadaşlar, Samsunspor Trabzonspor maçında 1-2 önermiştim. Hani 2'yi deneyelim, Trabzon'u alalım kuponumuza, fakat yandan 1'i de deneyelim demiştik. 1-2 önermiştim. O geldi. Eyüp Başakşehir maçında 0'ı denemeyi istemiştim biliyorsunuz. 0'ı denemeyi istemiştim ama yanına 2'yi almıştım 0-2 ile. Burada da sürpriz denedik. Bakın arkadaşlar, 2 tane sürpriz denedik. İkisinde de tutan maçı da yanına ekledik. Bunu biliyorsunuz zaten kapatmıştık. Galatasaray'a 2 tek demiştik. Sürpriz denememiştik burada. Şu maçta Kayseri Kocaelispor maçında arkadaşlar yine Kocaelispor'u yanımıza 2 oynamıştık. Yanına da 1'i almıştık. Orada da bir sürpriz denemiştik. Bir de Valencia Real Madrid maçı arkadaşlar. Orada da 2 yanımıza alıyorduk. Fakat sürpriz denemek için 0 denemiştik. Burada mantığımız şu arkadaşlar. Sürpriz Bul kanalında. Sadece sürprizleri üzerine yorum yapıyorum. Diğer maçlara yapmıyorum arkadaşlar. Sürprizlerin üzerine yaptığım için onlara tahmin de yazıyorum. Yani bazı arkadaşlar şey diyor, diğer maçların tahminlerini de ver. Onları arkadaşlar diğer maçların tahminlerini vermiyorum. Tamamen sürpriz üzerine tahminler veriyorum. Bu hafta baktığım zaman sürpriz bulamadık ama zaten maçlar da birazcık düz bitti arkadaşlar. Yani Beşiktaş maçı bir nebze yarım sürpriz desek, Atletico Madrid maçı tam sürpriz dersek. Bu arada arkadaşlar bu Atletico Madrid Real Betis maçında bize sinyal vermedi tablo. Tablo arkadaşlar bazı arada yorumlar geliyor. Siz görüyorsunuz, görmüyorsunuz. Yorum yaptıktan sonra silenler oluyor, silmeyenler oluyor. Ben hiçbir yorumu silmemeye çalışıyorum. Arkadaşlar bu tablo her hafta her sürprizin sinyalini veremez ve bunun bir formülü de olamaz. Yani şöyle bir yorum geldi bu hafta bir arkadaştan. İşte geçen haftaki sürprizler genelde gelmemiş falan ya gibi bir yerde yazmış. Bu hafta değil de daha önceki haftalarda bir yerde. Arkadaşlar Her zaman her sürpriz zaten gelemez. Bu böyle bir formül yok. Biz burada aralardan mesela bu hafta bir arkadaşımız şey yazmıştı. Nickini hatırlayamıyorum şu an. Bu hafta aklıma pek yatmamıştı tablonun sürprizleri. O yüzden şöyle oynadım gibi bir şey yazmıştı. Arkadaşlar ben size bu tabloyu fikir edinin. Hani aa bak böyle bir sinyal var. Burada benim kuponumu şunu ekleyeyim, sıfıra ekleyeyim. İşte şuraya örnek veriyorum. Sürpriz deneyeyim diye bu tabloyu yarattık arkadaşlar. Bu tabloyu ben size hani zorla göstermiyorum, izletmiyorum. Bir ücretle sunmuyorum. Herhangi bir ücret talep etmiyorum, satmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Bu tamamen özgür iradenizle girip izleyeceğiniz, fikir edineceğiniz, benim de bu işten hani bir maddi beklentim olmadan yaptığım bir hizmet gibi bir şey yani aslında baktığınız zaman. Tabloyu geliştirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bir iki arkadaşımızın sayılarla ilgili bir gözlemi olmuş. Şu spread'le ilgili bir gözlemi olmuş. Bunu bana söylüyorlar. Ben araştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Burada anekdotlar diye bir yer var. Bu anekdotlarda sürpriz çıkan maçların durumlarını kaydediyorum ve bu durumlar üzerinden sayıları güncelleyerekten yeni formüllere yedirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Dikkat çeken anekdotlar. Mesela örnek veriyorum, bu hafta Atletico Madrid Real Betis maçının şu oran gelmesini bir not olarak aldım. Burada görüyorsunuz bakın SD'ler nasıl, FD'ler nasıl. Bunun formüllerini alıyorum ve geliştirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. 28. haftanın da bir şeyini yapacaksak arkadaşlar, şurayı güncelleyelim. 28. haftanın ön bakışı da böyle arkadaşlar. 4 tane maçımızda SD gözüküyor ama tabii ki Perşembe gününü bekleyeceğiz. Şurada bir çok enteresan Trabzon-Fenerbahçe maçında Trabzon 5-6 biliyorsunuz bizim bordo şeyimiz. 5.62 inanılmaz bir sınırda duruyor Trabzonspor arkadaşlar. Burada yine 4.26 sayımızı biliyorsunuz. 4.24'te bir sınır var burada. 4.39 var. Bu hafta enteresan bir hafta olacak. Perşembe videosunu kaçırmayın öneririm. Bu hafta beni soracak olursanız ben kişisel olarak kuponumda 12 tutturdum arkadaşlar. Çok bir şey tutturamadım. 12 tutturdum. Yani küçük bir kupon parasına eklenti oldu. Yattığım maçlar da arkadaşlar enteresan. Beşiktaş'ı bir tek oynamıştım. Beşiktaş'ı bir tek oynamıştım. Çoğu YouTube'da da arkadaşlar şeylerde sıfır ekleyen çok arkadaş var. Fakat ben sıfırları biliyorsunuz daha başka yerlerde arıyorum arkadaşlar. Real Madrid gibi maçlarda arıyorum, şeylerde arıyorum.
Yeni hafta videosunda Perşembe günü arkadaşlar yeni oranlarla beraber görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın.